Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün misafirlerim var. Cafer yengem geldi, Elif geldi, ebem geldi, annem, babam. Bütün kadro. Otur sülalesi. Şöyle yemek hazırladık arkadaşlar. Yavaş yavaş yağlı kaşık diyorlar hep bir de ben diyeyim. <laughs> Şöyle fasulyemiz vardı, akşam pişirdiydim. Turşu koyduk, pilav yaptık, çorba yaptık. Pırastamız var. Daha ne olsun. Elif de hemen kaçıyor. O zaman arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Ben hastayım diye ziyarete gelmişler. Allah razı olsun. Hepsinden. Videomuzun devamında görüşelim canlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün misafirlerim var. Cafer yengem geldi, Elif geldi, ebem geldi, annem, babam. Bütün kadro.
Biz sana misafiriz.
Otur sülalesi. Şöyle yemek hazırladık arkadaşlar. Yavaş yavaş yağlı kaşık diyorlar hep bir de ben diyeyim. <laughs> Şöyle fasulyemiz vardı, akşam pişirdiydim. Turşu koyduk, pilav yaptık, çorba yaptık. Pırastamız var. Daha ne olsun.
Aynen, ekmekleri getireyim, tuz getireyim.
Elif de hemen kaçıyor. O zaman arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Ben hastayım diye ziyarete gelmişler. Allah razı olsun. Hepsinden. Videomuzun devamında görüşelim canlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Çekiyor ama.
Elif çıkıyor ki. Dayım çıktı konuştu.
Azıcık yemeğe geldik arkadaşlar. Annem oradaydım. Annemin bahçesini toparladı şöyle.
Tuz.
Cevizin şeylerini yaktı.
Bana bak.
Benim videolarımı çektim de.
Bunlar hep böyle.
Bir de ceylan pırasa var. Şöyle yaptırdım.
Baba demiyor.
Tamammış.
Az kaldı.
Yok.
Nasıl olmuş bir daha kurtardım da bari.
Böyle bir tane elması yiyor.
Leyla geldi, biz de buraya geldik.
Azıcık
Ya Heykel'in de buradaymış. Yemek, Türkiye'de yemek hazırlamış.
Ben mantar belledim.
Yemek yiyor.
Vallahi
Ben de bu kadar.
Bir de annem selam versin bari.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı günleriniz olsun.
Hala ben öyle mi?
Diyorum ben de hastayım.
Yiyin o.
Aleyküm selam.
Allah'ım. Ebemi bölüşeme yok arkadaşlar.
Ben götüreceğim.
O diyor benim ebem, biz diyor bizim ebemiz.
Giderken de geri götüreceğim.
Bu benim bu.
O zaman bize afiyet olsun canlar.
Nereye götüreceğim Cafer yengeme?
Videomuzun devamında görüşelim. Millet serbest yemeğini yesin.
Evet canlar, hayalim yine gerçekleşti. Şükürler olsun, bu hayalim de gerçek oldu. Rabbim herkesi her istediğini kabul etsin inşallah. En büyük hayalim buydu. Şöyle patatesimizi de doldurduk içine.
Ya bunun da bizim çilemi itiyor, komşu olursa herkesin açarız.
Kömürüm yok ebe, kömür alınacak. Şöyle sobam yanıyor.
Yanarsan yanıyor ya kuzum.
Yok öyle videosunu çekiyorum ebe.
Bari bari koyun şu yanıyor bak.
Hava bir krem değildir ebem ayağına.
Bak hava.
Şöyle kupur kupur yanıyor. Misafirlerimizi savuşturduk. Şimdi de Derman bacım gelecek. Annem içeri evine gitti. Lahanaya harç yapmaya gitti. İç yapacak. Burada lahana saracak. Bugün de burada böyle geçirecek zamanımızı. Bugün evim misafirimiz. Hastaneden sonra ilk defa evim geldi. O zaman videomuzun devamında görüşelim canım. Patateslerimizi attık. Biraz sonra bir de yumurta atalım. Yufkayla dürünür girik. Vallahi kupür kupür yanıyor.
Ben açılışı yapayım. Hoş geldiniz canlar ablamın kanalına. İnşallah iyisinizdir. Biz de sorarsanız iyiyiz. Leyla'm çiğ köfte getirmiş, yiyoruz.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamınız olsun. İlhan'a sardık şeye geldi sıra. Paketine çiğ köfte.
Soba kuracağım diye belledim belledim. Sobamı kurdum. <laughs> Paketimi pişirdim.
Soğuk.
Babam da geliyor. Babamın en çok sevdiği herhalde patates şey etmesi böyle. Közlemesi diyeyim. Ali Ayaz sesini kız.
Evet
Patatese dayanamam.
O da belki sever çiğ paket şeyi onun adını.
Köfteyi mi? Seven
Ana dilim ağrıyor ya.
Çiğ köfte yemez babam.
baba köfteyi.
Çiğ köfte yemem biliyor musun?
Onu yemez.
Yemez babam.
Öbür normal köfte olsa.
Sevmeyenler çekildi kıyılara.
Aynen.
Benim yaptığım mı?
Haydi köfteciler.
Bir gün şey yapsak dedik.
Patates çok güzel içine çıkmış bayağı bak.
Köfte.
Türkiye şu benim sevdiğim paketimiz. Şu değil de senin yanında şu. Nasıl güzelmiş?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arabası lazım şey. Bak bu da ona benziyor.
Tuz yok mu tuz?
Şu kim?
Var var.
Bu da cıvık.
Derman tuz yanından bacı.
Cıvık. Sen cıvığı seven mi?
Ebemin yanında. Babam istiyor.
Leyla'yla kimi şişirir, şey derdi, içeride kaynadı. Sürekli
Ben de yiyeyim bayağı diyeceğim şunu ağzımdan.
Bu da onlar.
Sen topladın.
Sen yemiyorsun ya.
Topladın patates.
Vallahi usta ben çok doldum ya. Bak hele patlayacağım.
Patates yenmez mi ya?
Yo yo inme.
Ama
Acı olacağına yiyeceksin. Yer yok ki.
sen nasıl köylüsün ya?
Çay içeceğim ben inşallah.
Makarna patates.
İnşallah.
Kızartmayı sever o.
Ben de kızartmayı hoşlanmam biliyor musun? Böyle kuru gibi oluyor kızartma.
Bugün çay içecek inşallah.
Sabah kızarttım patatesi.
Tuz kızartmaz baba.
Yediler. Ayaz'ın hazırına koydum.
Ben de pişirmesini severim. Pişireceksin yanına da soğan istersen ya da turşu.
Bari bunlar da bitmiş bayağı. İçi.
Bunun da
Bu ne?
Dün pişirdik.
bayağı durdu ki.
Bu da çiğ köfte.
Görüştüm.
Patates içinde patates mi?
Yo yo marul.
Lahana. Ama
Şimdi ki sonra pişirdiğimiz
Marul.
lahana dursun.
bu paket.
Marul.
Hı.
Yo en son değil anne. Hani bana topladığınızda verdiniz ya. O.
Ha, iyi.
Hani patates mi bu?
Bugün neler yaptın takipçilerime kısaca bir özet geç bakalım.
Azize'nin tarlasının yanında paket. Azize'nin tarlasında.
Vallahi bugün misafirlerim vardı. Biraz çekim yaptık da.
Heh. Ha.
Öğlenden Can yengemle Elif vardı. Ebem vardı. Cansu, Hasan.
Ben hiç çekmedim dedin ya.
Annem, babam. Yok çektim de azdı. Bütün değildi. 3-4 dakikalıydı. Zorla şey etmedim oraya yemek yerken rahatsız etmeyeyim diye.
Ha.
Ondan sonra anneme lahana sardım.
Ne yediniz ya önünde?
Fasulye, çorba, pilav.
Oo, kış yemeği.
Hinci kalan ne yinecek? Onlar.
Turşu vardı. Pırasa vardı.
Turşular çoğdu.
Bizim evde de var pırasa maşallah. Söğüt gibi oldu bizim evde pırasalar.
Aynı benimkinin şeysi işte. Bir aldığımda sana verdiğim o değil mi o pırasa?
Ne, Çiğdem komşum göndermiş pırasa. İncecik incecik şöyle taze taze vallahi.
Taze.
O şey işte kendi ekmeği, kendi ekmeği.
Ekme ekme. Ondan hep sekiyor işte
Kendi ekti onu. Ekme o.
Hatice yengeminki de öyle bir kıyır kıyır.
tohumlarında.
Verin de yiyin. Valla çok getirmiş.
Ne o?
Dün el arabasıyla dağıttı Çiğdem komşum pırasa.
O kadar çok ekmiş değil mi?
Onda olsa sever işte imlek gibi.
Bak bu yanında şey var bu yanında.
Ne var?
Patates. Valla yarın göndereyim.
Taze sürüleceğim nasıl iyi olur.
He çok güzel. Bugün fasulyeyle yedik biz Hatice abla. Çok güzel oldu.
Derman Nail'i yatırsan gelse.
Biz video çekiyor ya.
Baba yorgun.
Ha.
Baba yorgun.
Allah Allah.
Vallahi içeri sıcak girsin.
Yaptı da geçti orada.
Zaten uyuyordu ablam
Olsun
Yoksa biz video çekiyor.
havanın aldığında.
yorgun artık.
Vallahi yoruluyorum ay.
Benim en sevdiğim arkadaşlar vallahi.
Abi onu bir aç.
Beşiktaş attı arkadaşlar.
Beşiktaş attı.
<laughs> Maça gidiyor.
Beşiktaş 1.
Nasıl gider sporcular?
Fenerbahçe 2.
Bu acı bacı.
Al anne yesene.
Ah.
Şu tuzu bile derman, şunu bir
Ebe ekmek getirin de dürümün mü?
Getirsin mi su var mı?
Yemiyorum değil mi? Bu işe bana.
Derman şey, oradan Rukiye bak kaşığı versen öyle kaşıkla sürürsün.
Hah.
Heh.
Bıçaktan.
Heh.
Ya bıçak.
Hacı ebem artık bizlerle aramızda.
Her videomuzda görebilirsiniz artık.
Sohbeti, gülmesi çok hoşuma gidiyor vallahi.
Benim
Yakında.
Şu şeymiş. Yanığımış. Bunu elmas pek sever İlkay.
yani senin bahçene varım ben bir yolum.
Bacı.
Vay.
Vallahi ne vallahi gayrı.
Nail görüyor musun?
Vallahi.
Kıyamam ya.
Eve dedim sarımsağı eksene gelecek diyor sarımsak. Bizim sarımsağı bir eksene
Soğan da
Vallahi elini bir şeye
gelecektir.
ekelim valla.
değmesine kıyamam.
Nasıl sürecek anne? Sürülmez ki çapayla taş gibi.
Vallahi benim ayağım yok. Benim elim her iş görür.
Olsun ebem.
Sürülmez mi? Evvela sula.
Vallahi milleti satarım da.
Sen gel başımızın üstünde
Hava geldikten gelir sür.
Bu dilim var ya,
Ay
yerin var.
dilim öldürüyor.
oturacağım şimdi seni.
Bu yanına belki ekerik bir kerti ya.
Elini de yakabilirsin.
Baba yarın ebe bir şey götüreceğim size.
Bu yanına belki bir kerti ekerik diyorum.
Dermanı oraya.
Yolsun da sürüp.
Hocam.
Bahçeye olacakmış.
Derman.
Bu eski sarımsağın olduğu yer var ya, bir önceki sarımsağın olduğu yer.
O da dolanlar şey duruyor, nereye durur duruyor.
Bu köşe. Oraya yine bir kert ekelim biz.
Niye bak eve duralım tamam.
Ecim O evdeki tohumdan ekelim.
Şimdi yok
Normal
Bir suladın mı Derman?
ya, alırım 2 kilo tohum.
Bir suladın mı?
suladım.
Yani öğleden sonra var hem yolalım.
Ben sürüm de.
O yarın hava gelir.
Gelin.
Ne var da yolunacağında kaç biber var da.
Çok kolay anne.
Ben ötüyor sabahına bir giriştim, sertmişmiş. Eğer bir yumuşak olaydı.
Hep yolalım nerede varsa.
Az az.
Dur.
Az vallahi.
Ne istiyor?
Sürüm orayı.
Yoruldu diyor vallahi Dermanım yoruldu diyor. Ne yapacağım?
Oldu.
Ha bir tane izleyicimiz bana şey yazmış. Sarımsağı nereden alıyorsun diye. Sarımsağı pazardan aldım arkadaşlar. Pazarı, Salı pazarına gittim dün.
Çok güzel sarımsak almış öyle böyle değil.
200 lira, 180 lira. 180 lira.
İzmir'e gönderdik mi?
Ya da 2 kilo olsa yeter tohum.
Ben de şeyden aldım geçen hafta.
Sen 80'e mi sattın 70'e mi?
Cavur önünde satıyormuş.
70-80. Bizim ama öyle iri değildi ki.
Mor bir de iri iri.
O moru işte çürümü.
Mor, mor, mor.
Doğru ama sen sarımsak. Ben mi aldım böyle?
Yüksel mağazadan olmuşmuş.
Bilmiyorum valla.
Bayağı da oldu yeter valla çok güzel.
Ebe o hem çürümüyor hem de çabuk soyuluyor.
Geçirim o.
Soyumu da kolay oluyor, kullanışlı. Teyzem taş istiyor tek.
Ama güzel soyuyor.
Vallahi halamın, Leyla'nın kesesine bereket pek tatlı gitti.
Dün evden yarım soydum.
Afiyet bal şeker olsun. Vallahi arkadaşlar bugün biz ehliyete yazılmaya diye işi yaptık, heves ettik. Evde misafir vardı, kan vermeye gidemedik. Sonra da git dediler. Gittik bir zaman da kapanmış.
Allah. Ehliyetleri alıyorsun değil mi İnci? Hadi bakalım biz bu sene çok tatlıydık.
Alacak inşallah.
Ehliyet tatlısı.
İyi, canı sağ olsun. Alalım da o kolay.
Keşke inşallah.
Ben tatlıyla mı korkutacağım?
Ali'yi ben Moska'da yazdırdım. Artı 6 bin lira mı 5 bin lira mı?
İyi etmişsin o.
Dedi.
Oldu iyi oldu Hasan'a.
O olmuşken bir kere olsun ya. Biz almadık da ne oldu?
He.
Baksana 250 lira verip o zaman motoru da almadık. Şimdi uğraşıyor.
Cavi yengem şey diyor. Leyla ile diyor Ali'nin alacağı garanti de diyor. Cansu'yla ikiniz biraz şüphelisiniz diyor.
Vallahi bilmiyorum artık. Ben Ali'nin direksiyonuna güveniyorum da yazılı sınavı bilmiyorum.
Ben de kardeşimi verirdim, şeri
Leyla'da mı yazıldı?
Hı?
bakacaktım hatta.
Yazılacak da yazılmadı.
Bu da dedim.
Yarın.
Ali sadece arabaya yazılmış gibi telefon açtım, motora da yazıldı. Almışken bir kere al, lazım olur.
Öyle.
Arkanda ben varım koçum, korkma dedim.
Belanı kılmaz o.
Kime dedin öyle mi?
Ali'ye.
Helal olsun.
Ne? Çalışıyor adam cayır cayır yanımda.
Esnaf maşallah hiç durmuyor.
He.
Her şeyinize giriyor vallahi.
Allah'ım kollarınıza kuvvet versin inşallah cümleyi.
Şimdi 5-6 bin lira vermeyecek, sonra yarın tüy baba keşke motor ehliyetini alsaydım diyecek. Ben almadım, pişmanım.
He.
Arkadaşlar kalabalık olduğunda iştah gidiyor her şeyi.
Vallahi iyi yok.
Vallahi.
Patates olur bunlar çok güzel.
Ayaz'ın biraz sesini kıs ciğerim.
Yerel bizim oldu kalan.
Allah patatesi nasıl buğur buğur gittiler.
Kız anne.
Sen çalışıyor musun?
Ay yine patates.
Değil mi?
Benim akrabamız da orada.
Çiğ topla iyi geçti.
Benim patates bu kızcağızın.
Sen topladın.
Yo Azra'nın oranı şura.
He, sonraki verdiğimiz.
Bu yo yo Rahmi'ye verdiğimiz değil.
Layla'da pişirdiğinde patatesi.
Sonraki verdiğim var ya, önceki verdiğim.
Ben kaşığımı aldım, nasıl olsa şeker atmıyorum ya. Ben de kaşığından yiyecek gibi.
En son verdiğimiz.
En son bana verdiğim işte.
Hı. Şadayı da götürüm de götürmediler diye.
He.
Yarım kuyruk, şey, yarım torba.
Baba sen yemedin mi kabağını sana koyduğumuzu?
Onu ben çekeceğim.
Leyla aynı işte bu kuplu bardak getirseydin.
Fark etmez, onlar da büyümüş, ondan da içerim ya.
Dur oğlum.
Ne yapacak kuplu var?
Bakın bakın Leyla çayı iyi demlemiş mi?
Böyle burada değil ya abartı.
Demlemediyse başka şey içmiyor gideceğim. Bakacak.
Daha ben şimdi evde olsa patates mi yiyecekti, yiyemezdi.
Görecek.
Değil mi?
He.
Ay nerede şan orada akşam.
Aynen öyle.
Bazı giderik, bazı dışarıda dolanırız.
Bağışlayın bana biraz cesaret versin.
Ay adam bana ne diyecek ki diyor.
<laughs> Nasıl baktı sabah?
Bahçeye diyor yarın yolmaya gelin dermanım diyor.
Hey kız.
<laughs>
Ana ne var oturduğun yerden?
Allah demen yeter ebeyim.
Yolmuş kadar oldu.
Eyvallah.
Vallahi yolarım oğlum.
Tamam gelir valla.
Kıyamadan he.
Allah'a büyük söylemem, sabah inşaat olmasın bir saat diyorlarım o bahçeyi.
Adam kıyamaz.
Ama lütfen bir giriştim.
Sen yanımızda otur yeter.
Baraya küt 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 gidiyor.
Şimdi yeter şimdi.
Yanında boş boşuna niye oturmayayım, ben evde giderim
Yok canım
Olsun şimdi.
oğlum.
sen otur orada şunu öyle yapın, bunu böyle yapın.
Üç bardak.
Otur, çayını iç, ekmeğini ye.
He.
Yiyeyim içeyim otururum arkada kalırım.
Tabii artık öyle. Sen yaşına gelince biz de öyle yapacağız.
Sen yeter çalışıyorsun, 85 senedir çalışıyorsun. Bizi büyüttün.
Şeker atmıyorum dayı.
He.
Evet çayımız geldi.
Sen öyle durduğun yeter ebem.
Atmam ben şekerleyeyim.
Hasta neydim olmadın mı?
Ben masrafsız misafirim.
Niye Rabbim?
İnşallah
Hatta
He.
o hastaları Allah'ım tutturmaz ya.
kaçtığınızda alın. Eskimesin.
Amin amin.
Vallahi.
Bari eskisi.
Bağlan sıhhatli.
Abla bana da küçük bardak ver.
Küçük bardak ebeme eşit dedi.
Ha tamam efendim o zaman.
Bir
Ebem büyüğü sevmiyor.
Şuraya koy, elma şuraya.
pilav anam, bir pilav.
Tamam o.
Soğusun, soğusun.
Tamam.
Kalk işte yastığımı getir kalk.
Benim bilim var ya, soğuktan arıyorum benim bana.
Allah gerçekten patates. Çok bu patates tam böyleymiş.
Şöyle yastığım bir de bize kal.
Sıcağı gelince giyiyorum.
Olsun sağlıkçı.
Elmas bacımlık bu patates. <laughs> O çok seviyor. Ben de böyle severim.
Ben de en sevdiğim bu.
Ben yumuşak olduğumu sevmiyorum bunu. Yemeği.
Kimin çayı yok? Senin al orada.
Kalk gidelim.
Nere?
Aksaray.
Güle güle. Ha.
Oradan nasıl lan saat?
Saat daha kaç tutar? 25 dakika sürüyor Aksaray.
Niye Nail?
Gelmesen de gitmezsen benim patates götürecek.
Biz de gidelim götürürsen.
Ha bak hele. Annem de geliyor. <laughs>
Ben patates götüreceğim elmasa.
Hadi bir git bakalım bir.
Aman anne dedi, ben giderken yanımda git dedi.
Aynen. Ben bir annem oraya bundan sonra.
Şeker attık yerine.
Babam izin verirse tabii.
Ebeme de dedim.
<laughs> Yani ben babam hep var, hep tek tek müsait var ya, aile hep aynı olur.
Ebeme de evim götüreceğim. He. Ha.
Gittin abam bizden gider hani.
Ee.
Leyla çay verir mi? Neredesin kız?
Bizim abam orada.
Burada
Gitmiş.
Annem de üşütmüş canlar.
Evet arkadaşlar.
Allah'ın sürmandı ki.
Bunlar patatese daldılar. Bilmiyorum biraz sonra devam ederler mi, bitmezler mi?
Yok yok gitmeyelim yeter.
Bitmezler mi? O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Evet.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hadi.
Görüşmek üzere. Bugün benim elim yüzüm çok şiş, kameraya çıkmak istemedim.
Hayırlı akşamlar olsun.
Dur paylaşayım. Dış ses görüşmek üzere.
Bir göster, bir göster. Neresi şişmiş?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vallahi işte şiş ne değilsin.
Yarın görüşürüz inşallah.
<laughs>
Kendi katmışsın oğlum bunu iş. Açsaydın.
Dur hangisi senin?
Benim.
Bir.
Ya bir de.